Bugün size yaptığım bu şeyi nasıl olacağım? Abone. İlk önce abone olup like atın, zil tuşunu açıp yorumlara güzel video olmuş deyin. Aferin. Şimdi bir tane ne varsa. Burada füze varmış. Ben bu füzeyi ne yapsam? Aklıma fikir geldi. Ben de arkadaşlar
Oğlum bunda süper speaker.
havaya 3, 2, 1. Benim arkamda sapı kırandı. Neyse. Bu nükleer bomba çekmiş.
Eyüp sence alsam mı?
İstiyorsan al.
Ama burada süper.
Bunu.
Bakayım sıhhat.
Şey bunlar hamam böceğini de koyalım.
Oha hamam bacıydı.
Şimdi bunlar premium. Yani şimdi oyuna böyle parça gibi şey çıkmış. Bir şey yarıyor mu bak. Bir tane bir not koyalım. Sonra da
Sıhhat. Gün kameramını.
evet, açılış. Neyse şimdi ilk önce bir yaparız. Sonra da yok nişanlı. Sonra keşke bakalım da gelseydi böylece sonra. Şimdi onu aşağı düşecek mi? Evet.
Birçî ne.